Allah'ım, bugün Miraç Kandili, senin rahmetin ve bereketinle dolu o kutlu geceyi bir kez daha idrak ediyoruz. Bu gece sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem senin huzuruna yükseliş gecesi. O yücelere ulaşan nurani yolculuğun derin manasını kalbimdeki en saf hislerle düşünüyorum. Senin kudretin karşısında ne kadar küçük ve aciz olduğumu bir kez daha anlıyor, sana olan teslimiyetimi yeniliyorum. Bu gece affedilmeyi, arınmayı ve sana daha yakın bir kul olmayı diliyorum. Ya Rab, o gece Peygamberimiz senin izninle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yükseklere doğru bir yolculuğa çıktı. O karanlık gecede Burak'ın sırtında ilerlerken her adımda senin kudretini hissetti. Peygamberlerin mabedinde geçmiş peygamberlere imamlık yaptı, o mukaddes geceyi daha da yüce kıldı. Bu kutlu anların şerefine bizleri de hidayete ermiş, samimi kullarından eyle. Kendi çabalarımla elde edemediklerimi rahmetinle bana ulaştır. Ya Rabbi, Allah'ım, o gece Sidretül Münteha'ya yükseldi. Meleklerin bile geçemediği o sınıra ulaştı. O yüceliklere vardığında dahi bizleri unutmadı. Her adımında ümmetini düşündü, bizim affedilmemiz, bağışlanmamız için sana yalvardı. Peygamberimizin bizlere olan sevgisini ve ümmetine duyduğu şefkati düşündükçe kalbim titriyor. Ya Rab, bizleri onun duasına layık kullarından eyle. Bizlere onun şefaatine mazhar olma nimetini nasip eyle. Bizi rahmetinle kuşatılmış, sevginle yüceltilmiş kullarından kıl. Rabbim, o gece üzerimize bir rahmet olarak namazı farz kıldın. Miraç'ın hediyesi olan bu şerefli ibadeti büyük bir nimet olarak verdin. Ama ben bu yüce hediyeyi her zaman layıkıyla yerine getiremedim. Namazlarımı aksattım, secdelerimde samimiyetten uzaklaştım. Rukularımda huzuru arayamadım. Ne olur beni affet ya Rabbi. Secdelerimde sana daha yakın olabilmeyi, rukularımda huzuru hissedebilmeyi nasip et. Kalbimi namaz sevgisiyle doldur, ibadetlerimde sadakatli bir kul olmamı sağla. Ya Rab, namazlarımda seni hissetmeyi, kalbimi sana tam bir teslimiyetle sunmayı bana nasip eyle. Miraç gecesinin ruhaniyetini her secdede hissedebilmek istiyorum. Allah'ım, o gece sevgili Peygamberimiz cennet ve cehennemi gördü. O cennetin ebedi nimetlerini, huzurunu bizlere haber verdi. Orada akan ırmakların sesini, kokusuyla huzur veren bahçeleri anlattı. Cehennemin şiddetini, azabını ve orada yanan kalplerin pişmanlığını bizlere öğretti. Cennet ve cehennem arasındaki ince çizgiyi düşündükçe kalbim daralıyor.
Rabbim, beni ve sevdiklerimi cennetine layık kıl. Cehennem azabından koru. Ruhumu arındır, kalbimi temizle. Bizlere cennetindeki huzuru sevdiklerimizle birlikte yaşamayı nasip eyle. Cennetin kapılarını bizlere aç, günahlarımızı affet, gönlümüzü arındır. Ya Rab, o gece rahmet kapılarını ardına kadar açtın. Bizlere sonsuz rahmetini sundun. Bugün de Miraç Kandili'nin bereketiyle ellerimi sana açıyorum. Dualarımı kabul et ya Rabbi. Kalbimdeki korkuları ve kaygıları al, yerlerine huzur, sabır ve güven koy. Ya Rab, hayat yolculuğunda karşılaştığım zorluklarda senin rahmetinin koruyucu gölgesini hissedebilmek istiyorum. Kalbimi teskin et, ruhuma güven ver. Bugün rahmetinle üzerimize yağmur gibi bereket indir. Allah'ım, sevdiklerim için de dua ediyorum. Annem, babam, kardeşlerim ve dostlarım, hepsine uzun, sağlıklı ve iman dolu bir ömür nasip et. Bizleri bu dünyada olduğu gibi ahirette de birbirimize kavuştur. Kalplerimizdeki sevgiyi artır, aramızdaki bağları daha da güçlendir. Aileme, dostlarıma hayır kapıları aç. Aramızda huzuru daim kıl, muhabbeti eksiltme. Onları her türlü kötülükten ve beladan koru. Ya Rab, sevdiklerimle birlikte hem bu dünyada hem de ahirette huzur içinde bir yaşam sürmeyi nasip et. Rabbim, bu dünyada ne kadar mazlum, dertli ve çaresiz insan varsa hepsine rahmetinle yardım et. Acı çekenlere sabır ver, çaresizlere çare ol. Kalplerimize merhamet ek, bizleri iyilikte birleştir. Kalplerimizi kin, nefret ve öfkeden uzak tut. Dünyanın dört bir yanında savaşların, zulümlerin son bulması için dualar ediyorum. Tüm insanlığa merhamet, huzur ve sevgi nasip et. Mazlumların gözyaşını dindir, onlara adalet getir. Allah'ım, bu gece Miraç'tan payımızı almak istiyorum. O manevi yükselişi kendi kalbimde de hissetmek istiyorum. Beni arındır, beni yükselt. Sana daha yakın bir kul olabilmeyi bana nasip et. Dünyada ve ahirette bırakılmadığım bir kul olmak istiyorum. Ellerimi boş çevirme ya Rabbi. Miraç'ın ruhaniyetinden kendi kalbime bir nur indir. O gece yaşanan yüceliği kendi içimde hissedebilmek istiyorum. Ya Rab, bizlere sabır ver. Karşılaştığımız zorluklar karşısında metanetli olabilmeyi, her durumda sana sığınmayı öğretenlerden eyle. Dünyanın yükü çok ağır ama senin rahmetin her şeyin önündedir. Kalbimize ferahlık, ruhumuza huzur nasip et. Bugün Miraç'ın ruhaniyetinden ilham alarak daha güçlü ve daha umutlu bir şekilde sana yönelmek istiyorum. Allah'ım, bizleri Miraç Kandili'nin hikmetlerinden, bereketlerinden nasiplendiren kullarından eyle.
Peygamberimizin o şanlı yolculuğunu düşünürken kalplerimizi imanınla doldur. Bizleri o geceki huzur, güven ve imanla şereflendirenlerden eyle. Dualarımızı kabul buyur, ümmeti Muhammed'i birlik ve dirlik içine topla. Bizleri Peygamberimizin sancağı altında toplanan, cennetinde ona komşu olanlardan eyle. Ya Rab, bu kutlu geceyi en güzel şekilde idrak eden, bereketinden en çok nasiplenen kullarından biri olmayı bana ve tüm sevdiklerime nasip et. Allah'ım, bu kutlu geceyi bahane ederek kalplerimizde var olan tüm kırgınlıkları ve dargınlıkları gider. Bizlere birbirimize karşı daha anlayışlı, daha merhametli olmayı öğret. Dualarımızda sadece kendimizi değil, tüm insanlığı kucaklamayı nasip et. Rabbim içimizdeki kin ve nefret tohumlarını yok et. Yerlerine sevgi ve hoşgörü ek. Bizi affeden, affedilmeyi dileyen ve affı yücelten kullarından eyle. Bu geceyi kalbimizde yeni bir başlangıç yapmaya vesile kıl. Ya Rab, bu dünya geçici bir menzil ama biz bu yolda sıkça yoruluyor ve hatalara düşüyoruz. Bu hatalarımıza rağmen rahmet kapını açık bırakıyorsun. Bizleri bağışla Ya Rabbi. Bize bu dünyada da ahirette de güzellikler ihsan et. Hesap günü geldiğinde yüzümüzü ak, kalbimizi pak eyle. Bizleri sevdiklerimizle birlikte cennetine kabul eyle. Senin rızan ve rahmetin olmadan bu yolculuk tamamlanamaz. Miraç'ın şerefine her adımımızda bize rehberlik et. Ya Rab, sevdiklerimizin eksikliğiyle sınanmayı, kalplerimizin yalnızlıkla burkulmasını bizlere yaşatma. Bizlere birbirimizin değerini bilerek sevgi ve saygıyla yaşayabileceğimiz bir ömür ihsan et. Çocuklarımızı, gençlerimizi ve ailelerimizi senin yolundan sapmayan, sana bağlı bireyler olarak yetiştirebilmeyi bizlere nasip et. Ya Rab, her birimizin kalbine ferahlık ver, dertlerimizi hafiflet. Geceyi sabaha ulaştırdığın gibi bizleri de karanlıklardan aydınlıklara ulaştır. Allah'ım ellerimizi sana açtığımız bu mübarek Miraç gecesinde dualarımızı semaya yükselen güzel bir koku gibi kabul eyle. Günahlarımızı affet, hatalarımızı bağışla. Kalplerimizi senin sevginle doldur, ruhlarımızı senin hikmetinle aydınlat. Her nefes alışımızda sana olan sevgimizi tazeleyebilmek istiyoruz. Bu gece tüm insanlık için bir rahmet gecesi olsun. Bizlere bağışlanmış bir ömür, huzurlu bir kalp ve sonsuz bir iman nasip et. Amin, amin, amin.